BorsaDost kanalından herkese merhaba. Borsada dün bildiğiniz üzere beklediğimiz satış nihayetinde ulaştı. Ben bu satışları yaklaşık 2 veya 3 gün önceden beri söylemeye çalıştım. Videolarımı izlediyseniz zaten farkındasınızdır. Şimdi borsa şu anda 4820'li seviyelerinde. Biliyorsunuz 4800 seviyesinde kalıcılık gelirse veya buraya doğru bir esneme olursa alım fırsatı yaratabilir demiştik. Ben bu anlamda kısada da çalışacak olan bir alım fırsatı olarak değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Bugün önemli bir durum var. Fakat bugün şu an kapanış gelmedi. 4800 seviyesinde bir kapanış gelirse artı 5 eksi 5 bu kadar takılmayalım. 4800 seviyesinde bir kapanış gelirse Borsa İstanbul için pozitif olunabileceğini düşünüyorum. Yarın malum cuma ama cuma günü beklediğimiz satışlarda hep bu satışı bir önceye çektiklerinde eğer istenen seviyede bir kapanış geliyorsa cuma günlerini pozitif anlamda iyi değerlendiriyorlar. Umarım öyle bir gün geçiririz. Şu an hala da kapanış gelmedi dediğim gibi ama 4800 seviyesinde bir kapanış gelirse borsamız için oldukça verimli olacağını düşünüyorum. Çünkü bu den yükselişlerde bir realizasyon gelmediğinde inanın daha büyük şeyler oluşuyor. Dünkü düşüş hocam yeterli bir düşüş müydü? Evet. Bir önceki gün veya ondan önceki gün artışlar sanal mıydı hocam? Yani 4100 seviyesi? Hayır. Yani ben 4100 seviyesinden dönüş gelebileceğini söylediysem bunu grafiklere bakarak söylüyorum biliyorsunuz. 4800 seviyesinde de önemli bir destek olacağını düşünüyorsam da burası benim nezdimde güzel bir destek olur arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığınız zaman aslında %5 hatta 6 civarlarında bir geri çekilme olduğunu zaten görüyoruz. Peki bundan sonra ne olur? Bundan sonra nasıl hareket edebiliriz? Şimdi bundan sonra şu şekilde hareket edilmeli. Bence 4800 seviyesinde kalınan borsada alıcı iştahlı bir seviye olacağını ben düşünüyorum. Yıl sonu geliyor artık. Yıl sonunda firmaların neleri açıklanıyor biliyorsunuz. Temettüleri açıklanıyor. Yani geçen aydan beri temettü hissesi, temettü hissesi, temettü hissesi diye hani burada sesimi duyurabildiğim arkadaşlara bildirmeye çalıştım. 30 liradan Ereğli alabiliyordunuz. Şu an hatta 43 liraları gördü ama şu anda da 40 seviyelerinde. İskenderun Demir Çelik alabiliyordunuz 21 liralardan, şu an 33 seviyelerinde, 32 seviyelerinde. Şimdi bu rakamları değerlendirebildiyseniz ben çok memnun olurum. Keza Enerjisa 20-50'den falan da hani ben şu an realizasyon yaptım, yani satış yaptım ama 20-50'lerden ben enerjisi aldım. Hani bekleyebilir miydim hocam? İşte temettüsünü bekleyebilir miydiniz? Bekleyebilirdik ama çok güzel yerden verdiğim için hiç üzülmüyorum. Şu an mesela verdiğim yerin altında alım yapmak istesem destek ve dirençlerini izleyerek bunu yapabilirim. Hala da sağlayabilirim. Vestel beyaz eşyada realizasyon yaptıysanız biliyorsunuz BIST 50 hisselerinde bazen geri çekilmeler daha geç oluyor. Geri çekilmeler daha geç olduğunda yani BIST 30 birazcık şahlandığında %1, %2 yaptığında BIST 50 hisseleri tam o raddi vermiyor. Ben aslında bu şekilde çok fazla işlem yapıyorum. BIST 30'da bir kağıdım var ve o %2-3 gitmiş. BIST 50'deki kıyaslayabileceğim kağıdımda bir yataylık varsa aslında oradaki kar realizasyonunu yapıp BIST 50'deki kağıttaki lotumu arttırmaya çalışıyorum. Bence bu da güzel bir taktik olacaktır yapmak isteyen arkadaşlar için. Şimdi bu seviyeler bizim için önemli. Öncelikle bunu bir belirleyelim. Yani 4800 seviyesi bizim için çok önemli arkadaşlar. 4800'ün üzerinde kalan borsada alıcı gelir. Bunu önce yazalım. Ne dedik? Zaten 2 gün önce de söyledim. Yani daha pazartesi günü söyledim. 4800 seviyesi önemli. 4800 seviyesinin üzerinde kalış varsa borsaya alıcı gelir. Yeni girecek olan arkadaşlar ne dedik? 5100'ün üstüne çıksın. 3 gün kalsın. 3. günde alıcılı bir gün açtıysak alım yapalım dedik. Peki diğer türlü ne dedim? Realizasyon bekleyelim dedim. 4800, 4600 belki realizasyonunu bekleyelim dedik. Şu an 4800'deyiz. Ben oluşan bir negatif hava olduğunu düşünmüyorum. Hani her defasında bunu da dile getirmeye çalışıyorum. Peki 4800 kırılırsa nasıl işlem yapalım? Şimdi kenarda bekleyen, benim söylediğim yerde realizasyon olan arkadaş nasıl hareket etmeli? Benim nezdimde ben yaptığım stratejiyi size anlatıyorum. Şimdi 5100 seviyesine gideceğini biz söylemişiz. 5100 seviyesine gitmiş, dokunmuş. 5100 seviyesinde yani artı 5, eksi 5, artı 10, eksi 10 o kadar takılmayın. Yani ben bu seviyeyi söylüyorum. Yani 5100'ü görmeden satmam. Yani 5099 öyle bir şey yok. Yani 5100 seviyesi evet tam rakamdır ama bazen artı 5, eksi 5 olabilir yani. Standart sapmalar olabilir. Hesaplayamadığım birkaç puan olabilir. Yani o kadar takılmayacağız. Peki 5100 seviyesinden satış yapan arkadaş Örneğin Ereğli'yi 43,5'tan veren arkadaş. Bugün Ereğli 40 liralara düştü. Ne yapması lazım? Şahsen ben olsam örneğin Ereğli'den bir realizasyon yaptım ki yaptım. Diyelim ki işte 1000 lot sattım. 1000 lotun bugün aşağı yukarı %30'unu da alım yapardım. Yani örneğin 1000 lot tutarım 43 liradan hesapladığınızda 43 bin lira. 43 bin liranın %30'u ne kadar? Bunu hesapladım. Bilin ki elimde daha fazla Ereğli hissesi lotu olacaktı. Bu şekilde hareket ederdim. %30 neden %30 hocam? Neden %100 girmiyoruz? Çünkü bilmiyoruz. Yani yarın ne olacak bilmiyoruz. Yarın 4500'e düş, 4600 seviyesine, 4550 seviyesine düşerse, yarından kastım önümüzdeki hafta, ne yaparım? Bu defa %30 geriye kaldı %70. Bu defa %40'ıyla veya 45'iyle veya 50'siyle tekrar alım yaparım. Realizasyon yaptığım hissede. Bu sayede ne olur? Maliyetimi minimize ederim. Farkında olmadan lot arttırmaya başlarım. Hem kar realizasyonu yapıyorum hem lot arttırıyorum. Efsane bir durum. Mükemmel bir durum. Öyle söyleyeyim. 4800 seviyesi önemli. Şimdi stratejiyi de anlattım. Realizasyon yapan arkadaşlar bunu uygulasın. Hocam ben hiç girmemiştim. Korkmuştum bu yükselişten. Çünkü biliyorsunuz ben geçen seneki yükselişi evet izledik. Pardon. Ağustos ayındaki yükselişi izledik. Fakat bunun neticesinde ne gördük? Bir dönüş bekliyorduk. Bir yükseliş bekliyorduk. Fakat onu yakalayamadığımız için korkarak işlem yapamadık. Şimdi buradan sonra nasıl bir işlem yapalım? Hiç işleme girmeyen arkadaşlar parasının %30 veya %35 ile işleme girebilir. Yine elinde nakit tutar biriktirerek daha aşağılara gelmesiyle işleme sokulabilir. Ben dediğim gibi 4800 önemli bir seviye olduğunu düşünüyorum. 4800 üzerinde kalmasıyla Borsa İstanbul'un alıcılı ve toparlayıcı bir seyir izleyeceğini düşünüyorum. Videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, bol kazançlı haftalar.